Merhaba, adım Hayri Dağlı. Aslında bir coğrafyacıyım. Eğitimimi coğrafya ve sürdürülebilir kalkınma üzerine tamamladım. Farklı sivil toplum kuruluşlarında beyaz yakalı olarak çalışırken 6 yıl önce başladığım bir yolculuk benim yaşamımı kökünden dönüştürdü. Tek yöne bilet alarak Afrika'ya taşınma kararı aldım. Tanzanya'daki Masai Mara bölgesinde Kilimanjaro eteklerinin altında bir köye yerleştim. Kız çocuklarının su taşıma yolculuğuna gittiğini fark ettim. Ve Fatima isimli 8 yaşındaki dünya tatlısı bir kız çocuğunun su yolculuğuna katıldım. Su yolculuğunun sonunda gördüğüm manzara dehşete düşürücüydü. Afrika'da bu durumda olan binlerce köy, yüz binlerce insan en temel insan hakkı olan suya ulaşamadığı için yaşamını yitiriyor. Saatlerini bu yolculukta geçiriyor. Saatlerini bu yolculukta geçiriyor ve sonunda yine temiz suya ulaşamıyor. Ben bu noktada şunun kararını verdim. Birilerinin yola çıkması lazım. Birilerinin dönüşümü başlatması lazım. Birilerinin bu taşın altına elini koyması gerekiyor. Ama bunu da tek seferlik yardımlarla değil, kalıcı dönüşüm başlatarak yapması gerekiyor. 6 ülkede 125 bin insana kalıcı olarak su, gıda, enerji ve eğitim imkanı sağladık. Ve bugün Anadolu insanının verdiği desteklerle sağladığımız bu başarının hazzını yaşıyoruz, manevi mutluluğunu yaşıyoruz. Bu mesleği yapmak isteyen ve fark yaratmak isteyen dostlarıma tavsiyem şu olurdu. Herkes yapabilir. Yeter ki içinizde dönüştürmek için yeterli vicdan ve bilgi olsun. Bu varsa hiçbir şeyi beklemeyin, hemen yola çıkın derim. Çocukken hayal edilen meslek ve bugünkü meslek. Aslında avukat olmayı hayal ediyordum. Çünkü haksızlığa uğramış insanların hakkını savunabilmek ve onlar için bir şekilde adaletin bir parçası olabilmek beni çok heyecanlandırıyordu küçükken. Ama bir taraftan da dünyayı keşfetmek de heyecanlandırıyordu. Çünkü o kitaplarda, Jules Verne'in kitaplarında onun yazdığı dünyayı gözlerimle görmek, dokunarak, hissederek anlamak istiyordum. Belki avukatlık yaparak savunmuyorum haksızlık karşısında insanları. Ama bir anlamda daha güzel dünya, bir dünya için çalışıyorum. Dünyayı daha güzel bir yer haline getirmek için çalışıyorum. Dolayısıyla o günle bugün arasında bunlar değişti. Ekşi itiraf, Afrika'da 6 tane benim adımı taşıyan çocuk var. Çünkü bu yeni doğan çocuklar sizin yaptığınız iş sayesinde daha güzel bir dünyaya doğacak diye yeni doğan bebekleri getirip benim ismimi verdiler ve bu çocukların sayısı 6'ya çıktı.
Buraya kadar her şey güzel ama şunu öğrendim ki o çocukların tüm eğitim masraflarını da benim karşılamam bekleniyormuş. Dolayısıyla hayat boyu 6 tane çocuğun eğitim masraflarını karşılamak zorundayım şu anda. Esas itiraf geliyor. En son gittim. Havalimanında karşılamaya gelmişler köylüler Gambiya'da. Ve mektuplar getirmişler. Ben de böyle ya diyorum ne kadar tatlılar, benim için yazmışlar böyle mektuplarını falan. Açtım okulun ihtiyaç listesi. Baya baya işte çanta, kıyafet, <laughs> kalem, defter diye. <laughs> Mesleklere özgü yalanlar. Yaptığımız işi başından sonuna en yüksek etik değerlerle ve şeffaflıkla yapmamız gerekiyor. Bunu yapmak dışında herhangi bir seçeneğimiz yok. Dolayısıyla yalan söylemek zorunda kalmadığım bir mesleği yaptığım için de bir anlamda mutluyum. Sahip olmak istenen süper güçler. Benim tek istediğim süper güç bölünmek olurdu. Çünkü bir tarafta Timbuktu'da bir çocuğun elini tutmak istiyorum. Bir tarafta Darüsselam'da olmak istiyorum. Bir tarafta Şam'da olmak istiyorum. Bir tarafta Ulan Batur'da olmak istiyorum. Ve ihtiyaç olan her yerde, dünyanın iyi birilerine ihtiyaç duyduğu her yerde o anda, aynı anda olmak istiyorum. Herhalde istediğim tek süper güç bu olurdu, bölünmek olurdu. İnsana kendini güvende hissettiren şeyler. Onlarca dostumun hadi gidiyoruz dediğimde nereye gidiyoruz diye soru sormaması. Hayata dair umut veren detaylar. Aşırı yoksulluk içindeki bir çocuğun gülümsemeye devam etmesi. Gözlerinde o enerjiyi bize yansıtmaya devam etmesi. Bu süreçte daha çok karşımıza çıkan bir yaşlıya yardım etmeye çalışmak, evindeki ihtiyaçlarını tamamlamaya çalışmak. Hayat felsefesi yapılabilecek en güzel söz herhalde Özcan Yüksek'in Bir Kahraman Gibi Yaşa kitabında okuduğum, insan yaptıkları kadar yapmadıklarından da sorumludur. Yapmamak da bir eylemdir. Yapmamakla da bir fark yaratırsın. Ama nasıl bir fark yarattığın senin elinde. Herhalde bu olurdu. Belleklerden silinmeyen coğrafya klişeleri. Coğrafya kaderdir. Ama bence kader değildir. Çünkü istenirse o kader değişebilir. Sürdürülebilirlik. İnsanın doğa ile barış içerisinde, ahenk içerisinde yaşaması, yaşarken doğal kaynakları tüketmeden denge içerisinde yaşam biçimi geliştirmesi diye tanımlarım. Üniversite tercihi yapacaklara tavsiyeler. Bu tercihi yaparken hayallerine odaklansınlar, ne yapmak istediklerine odaklansınlar. Çünkü hayallerindeki mesleği yapan insanlar, yapan gençler o işi iyi yapacaklardır ve işini iyi yapan hiç kimse de ekonomik olarak sıkıntı yaşamayacaktır. Kişinin mesleği öğrenilince sorulan sorular.
Oralara gittiğinde nasıl yaşıyorsun? Suyu nereden buluyorsun? Nerede kalıyorsun? Bazen yanımda bir filtre bulunduruyorum ya da o imkanım yoksa suyu kaynatıyorum. Ya da oradaki bakkala gidip suyu mesela alıyorum, satın alıyorum. Nerede kalıyorum? Zaman zaman köyde, böyle çamurdan Afrika köylerinde. Zaman zaman böyle pansiyon, otel gibi yerlerde kalıyoruz. Zaman zaman da kendi çadırımızda kalabiliyoruz. Eğer yeterince istersek, bir olursak, birlik olursak yeryüzünü daha güzel bir yer haline getirebiliriz. Bu noktada herkes bir kahraman olabilir. Herkes yola çıkabilir ve herkes bir şeylerin ucundan tutarak değiştirebilir, dönüştürebilir. Dönüştürmek için hiçbir zaman küçük değilsin. Dönüştürmek için hiçbir zaman güçsüz değilsin. Herkes içindeki kahramanı ortaya çıkarsın ve bir şeylerin ucundan tutarak yeryüzünü daha güzel bir yer haline getirsin.